Şehir Çiftçisi kanalına hoş geldiniz. Bu videomda size damla sulama, bir de damla sulamaya kullanılan bir vanalı aparat var. İkisinin farkını göstereceğim. Ben yıllardır normal klasik damla sulama kullandım. Kanalımdan zaten biliyorsunuz. Hatta bu sene hortumları biraz daha yukarıda tuttum. Selden falan etkilenmesin diye. Ki tabii gözenekler tıkanmasını istemiştim. Ee, şimdi damla sulama sisteminin çalışış şeklini göstereyim size, bakın. Normal çalışıyor. Gayet iyi aslında, bir problem yok. Fakat damla sulamanın yanında bir de bu damla sulama deliklerinin yanına vana açarak daha fazla biberleri suladığımda ikisinin farkını test etme imkanı buldum. Bakın bunlar birlikte dikilen ağaçlar. Şu ağaca bakın ve şunlara bakın. Bunlar iki biber ağacının farkı. Filizlerini görüyorsunuz. Diğerleri biraz daha zayıf kaldı. Geçen hafta bu seriye bu vanaları uygulama sebebim, şu gördüğünüz vanaları tamamen damla sulamalarımın tıkanması ve biberlerin bu hale gelmesiydi. Damla sulamada neden tıkanıyor? Yosundan tıkanıyor arkadaşlar. Ha ilk ta-, e, taktığımda, ilk test ettiğimde de şöyle söyleyeyim size, zaten e, üç beş tane delik çalışmıyordu. Onlarda da böyle problemlerim vardı. Ve verim ciddi derecede arttı. Bol sulamayla birlikte şöyle göstereyim size. Bu biberlerin ilk serisi ben bu yönteme geçmeden önce küçük küçüktü. Böyle bol sulamayla birlikte iyice irileştiler. Ağaçların formu da aynı derecede büyüdü bakın. Görüyor musunuz? Şöyle biberleri göstereyim. Bakın. Köy biberleri. Diğerleriyle form olarak aradaki farkı kendiniz de gözlemleyebilirsiniz. Çalışma sistemini size şöyle göstereyim. Bunların uçlarında böyle vanalar var. Bu vanayı şöyle çeviriyorsunuz. Çevirdikçe tanziyi artıp azalıyor. Görüyor musunuz? Çok basit bir mantığı var. Gitgide çoğalttım. Şimdi biraz kısayım. Görüyor musunuz? Bu bol sulamayla birlikte biberlerde ciddi bir form tutuşu, özellikle de köy biberlerinde inanılmaz bir büyüme gördüm. Bunu mutlaka kanalımda paylaşmak istedim. İki biber arasındaki farkı kendiniz görebilirsiniz. Ha, diğer biberlerimi göstereyim size. Onlar fena mı değil ama uçlardakiler de biraz suyu azaldıkları için yaprak solması oldu. Yoksa bu biberlerim de güzel. Şöyle göstereyim.
Bol sulayacağım bunları da bugün. Görüyorsunuz. Şimdi gündüz boyunca bu yapraklar güneşi gördüğü için suyunu bırakıyor. Daha sonra tekrar akşam bu suyla beraber toparlanacaklar. Size özellikle bu yöntemin farkını ve faydasını göstermek istedim. Bu video eminim bir sürü çiftçiye çok faydalı olacak. Gelecek sene hiç düşünmeden, hiç tereddüt etmeden bu yönteme geçeceğim arkadaşlar. Bunlar da bütün damla sulamacılarda ve hortumcularda satılan bir vana. Tanesi elli kuruş. Hiç düşünmeyin, mutlaka alın. Şöyle size bir de üstünkörü domateslerimi geçeyim. Pembe domateslerim gene maşallahları var. Bakın yumruk kadar boyları. Şöyle göstereyim size. Bakın avucuma, bir avucumdan daha büyük. Burada kızaranlar var. Gelecek seneden itibaren bu domates mevzusunda da artık bu kadar fazla ekmeyeceğim. En fazla yirmi beş otuz tane kök dikeceğim arkadaşlar. Çünkü emin olun yani her açıdan bakımı, yapması, yemesi her şey zor oluyor. Çok fazla üründe bir süre sonra tabi dağıtmak için kapı kapı gezmeniz gerekiyor falan. Bakın şu domatesi koparacağım şimdi size. Evet. Bunlar maşallahı var domateslerimin. Şu pembe de aynı. Hemen onun altında bir tane daha iri yarı pembe var. Bakın bir avuç. Şöyle tuttuğum zaman bayağı bir domates maşallah. Böylelikle domateslerimi de şöyle gösterdim. Bahçe fena değil. Tabii çok sıcak. İnanılmaz bir sıcak var. Kabaklar vermeye devam ediyor. Biberlerle ilgili bu videoyu paylaşmasam olmazdı çünkü çok faydalı bir bilgi. Bereketli olsun şimdiden.